Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda birçok simülatör oyunları oynadık ve ilk defa kedi olma simülatör oynayacağız. Yani kedi olacağız ve ailemizi, yaşadığımız evi falan tilt etmeye çalışacağız. Çok uyuz bir kedi olacağız reis bugün.
Çok afacan bir kediye benziyor zaten. Çok da... Oo, bu daha tatlı ama bu kurda benziyor. Oha, bu olma aşkım.
Aşkım valla ben şu an bu kediler arasından en çok şu olmak isterim. Garfield gibi herkese musallat olmak isterim de arkadaşlar kilitli yapacak bir şey yok. Öncelikle şundan başlayalım. Bebek kara kulak. Bu mu bu mu reis?
E, o aslana benziyorlar ya.
Bebek panter, bebek kaplan.
Kediye benzeyen şu ilk ikisi bence. Bunlardan biri ol. Bu ol bence.
Tamam hadi İskoç kıvrımı olup bir başlayalım ya. Sevimli olalım ki biraz. Sahiplerimiz bize fazla şiddet uygulamasınlar. Kötü davranmasınlar.
Öncelikle kedi sen olduğun için senin ismini koymamız gerekiyor aşkım. Kedicik pisi pisi, senin adın ne olsun oğlum, çok tatlı.
Ne diyor? Oyunu size öğretelim mi diyor. Öğret kardeşim ya. Parmağınızı joystick üzerine, tamam bunları geç. Bunları her türlü çözeriz. Zamana meydan okumalısın diyor. Amacımız arkadaşlar herhalde evi dağıtabildiğimiz kadar dağıtmak. Şimdi buradaki zamanı alacağız. Bize verdiği süre içerisinde reis her yere musallat olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 2 dakika içinde mümkün olduğunca çok puan topla. Puan toplamak bizim işimiz. 3, 2, 1. Şimdi ne yapıyoruz reis? Aha zaman başladı.
Aşkım o keltoşun içinden geç. Oturduğu koltuğu bile tırmala.
Ağzını kırdım.
E sen ne yapıyorsun? Sevimli oluyorsun aşkım, bir şeyler kır dök ama böyle olmaz ki.
Ben şu adamın keline çıktım.
Masaların üzerine.
Tamam ya ben şurayı bir dağıtayım o zaman.
<chuckles>
Eşşoğlu beş kulak. Bize mama yok.
Tut tut tut.
Getiriyorsun bize kuru mamaları. Kendin burada pizzaları mizzaları götürüyorsun. Olur mu böyle şey? Aa bitkiyi kırdım. <laughs> Çok güzel stres oluyor şu anda.
Aşkım onu bırak. Arkada bir vitrin gördüm. Orada kadının büyük ihtimal eşinin vitrinde bardakları var. Onları kırarsan çok sinirlenirler.
Şu boya kutularını falan ben bir düşürüp hepsini kıracağım. Kaç dakikamız kaldı?
<giggles> Ya dibe bak.
Bir dakika. <laughs>
Oğlum çok tatlı lan. <giggles> Adın neydi bu arada?
Oha! <laughs> Her şeyi kırıyor. Çocuğum adıma ne koyuyorsun bana?
Pıtırcık ol. Pıtırcık ol aşkım sen.
Pıtırcık mı? Olur. Şu jetonları falan da toplayayım.
Tıkırcık da olur.
Televizyona düşürebiliyor muyum acaba? O adam maç izliyor. <laughs>
Oo, oo. Adam şu an var ya. Aha şu bardakları da kırdın mı bu olay biter. Bayağı puan topladın demektir.
Aa, sinirlendi kalktı gidiyor.
Zıpla.
Oğlum beni barınağa falan vermezsin değil mi lan zırtapuz?
Ah, kırdın.
Şöyle genişten alacağım. Zıp diye bir uçacağım. <laughs> Aa mutfak.
<chuckles> Evin içinden geçti. Seni evden atıldı.
Sahip yemek ver sahip. Aha ne var burada? Balık yiyoruz. Oo yarasın yarasın.
Aşkım yemeği bırak. Zamanından çalıyor.
Bu kadının ayaklarını tırmalayamaz mıyım?
Dağıtmayı oyna.
Au, no.
<giggles> Kızıyor sana. Kadının tabaklarını kır aşkım. Şeyin üstüne çık tezgahın.
Ya hak. Şurada ne varmış? Oo kekmek yapmış. Gün mü var ablacığım?
<laughs>
Miyav miyav. <laughs>
<laughs> Pisi pisicik. Oğlum çok tatlı lan bu oyun, çok eğlenceli geldi bana.
Ayşe evlendiğimizde biz de böyle bir kedi alsa gelse şöyle mutfağa dağıtsa ne yaparsın?
Keşke ben de kedi olsam.
Ocağı devirdim.
Şimdi aşkım yandın bu arada. Demek ki bunu yapmamamız gerekiyormuş. Böyle evi dağıtsan kediciyi bir barınağa götürürdüm sanırım.
<laughs> Ya ben kıyamazdım reis, kusura bakma.
Evi böyle dağıtan bir kediyi ne yapabilirim?
Ben kediden beterim, evi çok dağıtacağım mesela, ne yapacağım?
Ya aşkım. Sen mi kıyamazdın? Sen var ya terliği bir çıkartır bir atardın kediye. Kıyardın bu arada.
Yeni seviyemiz açıldı.
Nasıl yani kediden çok...
Kedi olarak şimdi bahçeye çıkıyoruz reis.
Sen beni korkutuyorsun. Kedi olarak bunları yaptıysan Ömer olarak neler yaparsın sen evde?
Ömer olarak değil de geblo olarak neler yaparım Allah bilirim. Geliyorum şimdi size çıranızı yakmaya. Ne var şimdi bahçemizde? Oo beyefendi kolay gelsin, kolay gelsin. Çimleri mi biçiyorsunuz?
Masa var masa.
Hadi, aha bu ne lan?
Aşkım masada oy mangal gördüm. Etler var. Bunları bırak. Şu masadakileri dağıt.
<laughs> Ayşe bunu çalıştırdım, peşinden koşuyor.
<laughs> Yakala yakala.
Eşşoğlu eşek sen koştur koştur.
Koş koş koş.
Oo anam ablacığım bize de atsanıza şöyle bir etin budundan. Ha güzel yerinden atsana biz de yiyelim. Mama yiye yiye perişan olduk. Ha? Atsana.
Ne kadar kötü insanlar. Bir et atmadılar sana. Ye aşkım onu.
Et atmazlarsa size de yemek yok kardeşim.
Ne var ne yok, zıpla oraya.
Ha, benim yemediğim yerde, benim rahat edemediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Dök üstlerine dök.
Tamam mı aslanım? Hadi bakalım yaylada. Yolla eşekler.
<laughs> Ya sen
Bundan sonra bu villanın tek sahibi benim reis. Her yere dağıtıyorum ya. Oha deliye bak.
aşkım
Hala çim biçme makinesini kovalıyor.
hani bir laf vardır ya.
Hadi köpek var.
Bundan oha köpek seni yer, kaç, küçücüksün bir de otların arasından git.
Ayşe'cim yanlış anlamaz da bizde R yok ya. Gerekirse ileriden döneriz. Kolay gelsin köpekçik. Köpekçik.
Sen bundan önceki hayatında kedi olabilir misin?
Açın bana biraz et getirin. Tamam getireyim. Nereden getireyim oğlum?
Bizi yiyecek aşkım, onu kastediyor.
Oğlum bizden kendi aç karnımızı doyuramadık. Yavru köpek için biraz et getirin. Ya o mu yavru, ben mi yavruyum?
Mangala çıkarsan yanarsın. Az önce oyun bitmişti öyle.
Ya Allah. Yek Ayşe'cim az önce süre bittiği için de şu eti acaba böyle atsak, sürüklesek.
Götür götür aşkım, olur olur.
Arkadaşlar ben ne kadar merhametli, vicdanlı bir kediyim görüyorsun değil mi? Al lan.
İnsanların yapamadığını sen yaptın, seni tebrik ediyorum.
Sağ ol gülüm benim. Görün lan birazcık hayvanlar aleminden ibret alın. Bunun ayaklarını tırmalayacağım. Leş gibi de kokuyor ayakları. Bu ileride ne varmış ya? Biz bu taraflara hiç bakmadık.
Aa şurada şey var. Oyun parkı gibi bir şey var. Oraya zıplasana aşkım.
Ayşe'cim süremiz bitti maalesef. 2 yıldızla tamamladık. Birazcık daha fazla yıkmamız gerek arkadaşlar etrafı.
Sen birazcık insanlara dadanıyorsun. Onların ayaklarını tırmalıyorsun. O yüzden dağıtamıyorsun. Senden iyi bir performans bekliyorum. Bak şu an çocuk odasındayız galiba.
Tamam buraya bir darma duman edelim arkadaşlar. Ne oluyor bakayım burada? Başlat challenge'ı.
Kurban olurum, çok güzel miyavlıyor.
Bu evin kardeş... Oo, doğum günü partisi var. Mumları üfleyebilir miyim kızlar? Kızlar.
Ya aşkım bak seni döveceğim şimdi. Çıksana şurayı, dağıtsana aşkım kızlarla konuşacağına.
Şu mum üflemek istiyorum. Neyse pastayı bundan sonra. <laughs> İyi ki doğdun sürprizi kaçıyorlar.
<laughs> Aa şapka taktın.
<laughs>
Çok güzel oyun lan. Harbi stres atmak için birebir ha. Şuradan şu kekleri mekleri gömemiyor muyuz kardeşim?
Çok eğlenceli bir oyun ama bir tane bardak bırakmaman lazım puan için.
Dunk.
Hepsini düşür.
Balonları nasıl patlatıyorum? Reis şuraya bak. Her yere dağıtmamız lazım. Sen bir yere odaklanıyorsun. Bizim komple eve zarar vermemiz lazım.
Ya bu şapkayı nasıl taktın kafana? Ne tatlı bir kedi oldun sen.
Şurayı yıkabiliyor muyum? Burayı bile yıktık. Adamların aile portresi gitti.
Bu arada zor şeyleri yıktığında daha çok puan geliyor bize.
Evet. O yüzden şöyle bardak çanaktan ziyade aynen öyle.
Şurayı yık.
Şu kitaplık böyle. Oo, koltuk falan da mı gidiyor?
Aşkım bayağı bir her şey gidiyor. Dokunduğun her şeyi mahvedebiliyorsun.
Ya Allah! Oğlum şuraya ben nasıl çıkacağım?
Şuraya üste çıkman lazım önce. Aynen buradan zıpla aşkım.
Tamam. Şimdi burayı yık.
<laughs> Tren gibi gidiyor önümüze. <laughs>
Ya şu puanımız yine çok az. Tırmık atma özelliği şu anda pek aktif değil sanki ya. Yani tırmalıyorum da koltuklara falan zarar vermiyor.
Cam bir şeyler kırman lazım senin. Botları boş ver.
Kıralım anam. Kıralım.
Oha!
Bu fanusları da kır. Oh! En güzel yer burası.
Diğer tarafta da iki tane cam kaldı. Onları da kır. Buraya da gir, bunları da kır aşkım. Çok puan bunlar. Kır kır kır.
Klozeti kırabilir miyim ya? Burayı su bassa çok güzel olmaz mı?
Aşkım sen bir kedisin, kendine gel.
Şurada jetonlar falan var bak. Bunları da arada toplayalım.
Duşakabin kırılıyor mu? Kırılıyorsa camlarını kırsaydın ya.
Bitti süremiz. Yeni rekor bir yıldız verdi. Çok kötü.
Ama biz her yeri kırıyoruz. Neyi eksik yapıyoruz acaba?
Aşkım önemli şeyler var. Her şeyin puanı farklı mesela. Göreceğiz. Bakalım burada performansımız nasıl olacak. Bir kere de kaybetmek istiyorum ya. Kaybedince acaba kaç... Oha. Ne yap? Oyuncakla oynuyor.
Buraya dağıt. Direkt oyuncakları dağıt.
Sahip sahip ver bakayım oyuncakla biraz ben oynayayım. Benle oynasana oğlum oyuncağı boş ver. Ne açlarım senin çocuk olana eşşoğlu eşek. Sana benimle ilgilen diyorum. Her gün veriyorsun bozuk mamaları, bozuk kuru mamaları. Birazcık bizi güzel etle metle besle ya. Şunun üstüne çık. Oha.
Yemin olsun benim sen gibi kedim olsa aşkım. 7/24 onunla oynardım.
Değil mi reis?
Evet çok tatlısın. Orayı boş ver, zaman kaybediyorsun.
Ben niye buraya çıkamadım?
Sonuncuya çıkma. Buradan buradan.
İnat ettim. Heh, şu robotları verelim kırmak istiyorum.
Ama kitaplar az puan ki. Çerçeveler çok puan.
Biz zamanlayıcıyı başlatmamıştık. Şunu bir başlatalım önce. Oo, ev arkadaşı da varmış. Onunla birlikte oyun oynuyor. <laughs>
Hepsini yık. Hiçbir küpü bırakma. Bu kütüphaneyi de yık aşkım.
Sandalyeleri falan düşürtebilir miyim?
Arabayı düşür.
Ben sana bir şey diyeyim, şu oyuncak koleksiyonu iyi puan verdi. Benim burayı acil bir şekilde patlatmam lazım. Hayır ya.
Çık o zaman. Düşme. Ya bacağını kıracaksın ama.
Tamam şu an çıktım. Baksana kaç puan verecek şimdi?
Hepsini düşür.
1566 puan. Mükemmel.
Uzaktaki kitaplar diyor. Uzaktaki eşyalar. O zaman şu yukarıda çık aşkım. Karşıda bir yer var ya bak oyuncaklar var orada. Oraya da çıkman lazım.
Şunun üstüne çıksam.
Buradan çıkamazsın ya. Buradan çıkar mısın?
Çık lan. Vallahi çıktım.
Çıktın.
Oradan da buraya mı?
Hadi kedicik yaparsın atsana işte bu kupasını bu bazını. Her şeyini düşür. Az puan verdi ama. 54 saniyemiz kaldı. Bu odun anasını ağlattık. Şuna bir de... Ne küfür etti? Ayşo bana küfür etti. Evet. Ağzını yüzünü kırarım.
Aşkım seni evden atmadığına dua et. Onun ayağını <laughs> bırak da şu kütüphaneyi yık.
Oo, süt mü var orada kardeşim? Yine pasta mı? Burada da her gün doğum günü kutlanıyor.
<laughs>
Maşallah ne kadar zengin bir ailedeyim ben. O yüzden kızmıyorlar.
Buzdolabı açılıyor mu?
Gariban bir ailede olsaydık var ya bizi çoktan kapının önüne koymuşlardı.
Bence seni koyacaklar zaten kapının önüne aşkım.
Bir de bizi sokağa atıyorlarmış bundan sonra.
Ben sana bakarım, korkma.
Ya reis benim gibi bir adam sokakta çıkmış. Şu bilgisayarı düşüreceğim. Hadi düş ama.
Değerli eşyaları düş.
Kardeşim şöyle kasayla birlikte aşağı atalım. Yaramaz bir kediyiz. Aha tırmalı işareti çıktı.
Aşkım o şeyi alsana, jetonu.
Aa tam duvarı tırmalıyorduk lan. Yeni rekor diyor hala. 9299 puan. Güzel. Yeni seviyenin kilidi açık. Gidelim buraya da kardeşim. Yine bir bahçe, barbekü partisi falan var.
Sanırım o jetonları da toplamamız gerekiyor aşkım, özellik açılsın diye. Sokağa attı bak bu sefer buranın içinden geçiyorsun. Kimseyle uğraşma, dağıt her yeri.
Ya bahçelerindeyiz. Harbi arkadaşlar. Çok zengin bir ailedeyiz. Bu aileden kendimizi bıktıracağız. Öncelikle gözüme kestirdim. Şuraya bir cumburlok atlamak istiyorum. Ya Allah. Selamun aleyküm arkadaşlar. Et mi var?
<laughs>
Balık mı var? Bize yok mu bir şeyler ya? Ama kızmayın. Şunun kafasına zıplamam yok mu? Ağzını.
Ama tüylerin yanacak aşkım, bırak adamı.
Ayağını da tırmaladım böyle şöyle şeyin. Şurada ne varmış?
Ha, kuytu köşeyi boş ver aşkım benim.
Basalım şuna. Balon şişirip şişirip uçuruyor herhalde.
Ne yapıyorsun?
Bize de puan geliyor.
Tamam da çok az puan veriyor.
Ama demek ki haritanın belli bölgelerinde arkadaşlar böyle müdahale edeceğim. Kim lan o bağıran? Niye bağırıyorsun oğlum?
Adam sana sinirlendi. Balonları şişirmişsin, ne güzel görünüyor. Lan aşkım farkında mısın? Oyun çok kapsamlı. Her şeye dokunabiliyorsun. Bir şeyler yapabiliyorsun şu an.
Mobil oyun bu arada bu. Haberleri olsun da indirmek isteyen indirip oynayabilir. Kardeş biz masayı da attık. Sen hala yemek yiyorsun. Boş tabakta ne yiyorsun ya? Şuralara kır. Ben şunun dans etmesinden hiç hoşnut değilim reis.
O zaman onu tırmala git.
Ya buraya. Au no! Üzerime basacağım.
Ulan hala dans ediyorsun ya.
Şu burada bir garip kont var. K9 köpeği.
Aşkım köpeklerden sana zarar gelmez.
Onu dışarı çıkarın diyor. Kimi lan? Bunu mu?
Köpeği mi? Yok, anahtarı mı?
Anasını satayım.
Oo, aşkım yiyecekti seni.
Ne koydu lan bana öyle o?
Bir daha git aşkım. Anahtar var içeride. Alsana o anahtarı. Köpek kulübesinde.
Biz şu an hiç puan toplayamadık ki.
E sen milletle uğraşmaktan.
Kardeş şu anahtarı alabilir miyim rica etsem? Ama dur be. 13 saniyemiz kaldı. Bu bölümü herhalde geçemeyeceğiz. Dank.
Bunları kırarsak geçeriz.
Şu Allah aşkına buradan 1 puan 2 puan verir ya.
Tamam da burada kırılacak bir şey de yok ki.
Bak geçemedik.
Olsun. Köpek bizi ittiği için orada vakit kaybettik.
Şu zamanlayıcıyı ben bir daha çalıştırıyorum.
Bence alacağız.
Eyco hızlı hızlı başlıyorum.
Bak kimseyle uğraşma.
Önce buradan aynen. Bizim amacımız arkadaşlar etrafa zarar vermek. Oyunu ilerletmek yani.
Sen bu mangalı direkt yıksana etleri yıkacağına. Yıkılmıyor mu?
Yok reis nasıl oynatsın bu kedi tek başına?
Allah aşkına kedi neleri oynatıyor. Bırak tamam burayı bırak aşkım.
Etleri bir aşağı atsam puan gelecek de bak 1919 puan geldi.
Balon şişir.
Sonra o masayı dağıtalım.
Pıtırcık sen.
Masadan sonra da şezlonglara gidelim arkadaşlar.
Bana mı bu balonlar pıtırcık?
Sana reis buradan Zonguldak'a gelsin.
Canım aşkım teşekkürler.
Haydi bakalım geldim arkadaşlar. Dayı sen yine yemek mi yiyorsun ya? Ayı olayı.
Bak bu masada bir tane bir şey görmek istemiyorum. Hepsini düşür.
Ya şu ittirebildiğim kadar ittiriyorum da.
Senin de etin ne budun ne. Garfield kedisi olsaydın var ya her yeri yıkardın. O çok kilolu.
Hadi kalk artık kalk, bitti yemek haydi. Tamam bütün tabakları da ayarladık. Şurada bir naneler dönüyor. Burayı da şöyle bir yıkalım.
Bayağı bir şey var.
Ya şu yine yetişemeyeceğiz gibi.
Aşkım yetişeceğiz bence. Buraya bir daha kır. Bir daha geç üstünden. Bak dökülmeyenler var.
Hadi bir puan ver bize. Tamam 1919'da buradan geldi. 10.000 puanımız var.
Şezlonglara git.
Aynen şezlonglar iyi puan veriyor.
32 saniye şezlonglara git. Çabuk git çabuk çabuk. Buraya bırak 20 saniye.
Köpek de bize var ya oradan öyle bir tutuldu ki.
Hepsini yık hepsini yık.
Bu da gitti. 12.000 puan. Az önce kaç puanımız vardı ya?
Vallahi daha azdı.
Ya şuraya yetişir mi? Koştur oğlum 10 saniye.
Aha burayı da kırabiliyorsun.
10 saniye içerisinde şuraya da yıkarsan eğer ki Cristiano geblo yıkıyor mu? Hadi ama be.
Sosisleri de attın.
Bir saniye kaldı. Geçtik geçtik. Güzel güzel güzel.
Sen çok yaramaz bir kedisin.
Bu ne lan? Oraya gitmek ister misin? Araba falan var. Gitmek istemez miyim? Tabii gitmek isterim.
Araba kullanacağım mı şimdi de aşkım?
Göreceğiz bakalım.
Tekerleklerini patlatsana. Ya tatlılığa bak.
Şu burada çok kedi köpek var.
Dalmaçyalı köpekler.
Sıkıntı çıkabilir. Biz hangi evdeyiz oğlum? Bizi nereye verdi ki bunlar? Barınak değil herhalde, benzemiyor.
Barınak değil de seni başka bir eve verdiler galiba.
Ben şu masaları bir dağıtmakla başlayayım. Burası harbi krallar sofrası he. Kraliyet ailesinin evine gelmiş olabiliriz.
Harbi de olabilirsin. Ve seni yakalarlarsa aşkım. Aha şu tencere var ya onu koyarlar.
Hadi ama puanımızı ver kardeşim. Kaçalım gidelim buradan.
Buradan az puan verdi. Niye böyle oldu anlamadım.
Yo yo şimdi toplu puan verecek de. Daha yıkmadığımız şeyler var herhalde.
Daha neyi kıracaksın? Darmaduman ettin her yeri.
Allah Allah. Şu çay fincanları falan bunların hepsi var ya çok pahalıdır ha. Gümüş.
Çok da puandır.
Köpeğe bulaşsam ne olur acaba?
Bence bulaşma.
Arkadaşlar ben burayı dağıtacağım dağıtacağım. Dağıttıktan sonra bütün suçu köpeğin üstüne bırakacağım.
Yumurtayı da kır.
Bak akşam yemeği bitti diyor reis.
Oha.
Bizim burayı da dağıtmamız lazım ya.
Dağıt aşkım o zaman bir şey bırakmamam mı gerekiyor acaba üstünde?
Bilmiyorum ki sandalyeleri mi devireceğiz acaba?
Harbiden devriliyor. Devir hepsini.
Bak ben bir fırtınayım diyor. 3000 puanımız var. Çok az. Oo araba.
Arabaya ne yapabiliriz ki?
Çalıştırılabiliyor mu acaba? Ona bak. Aha.
Bir dakika, sürüyorum deme bana.
Vallahi çalıştırdı. Evi dağıtsın da. Oh!
Sen ne diyorsun? İyi bir puan versin.
Çok az verdi ama ya. Bu neymiş? Buradan da puan yok.
Değerli eşyaları kırmamız lazım.
Yok abi. Kankiler bu çok zormuş harbiden. Bunu geçmemizi istiyorsanız ve oyunu beğendiyseniz eğer ki ne yorumlara muhakkak yazın ki biz de devamını çekelim değil mi Ayşe'cim?
Aynen öyle aşkım. Hatta diğer kediler olursun. O şişman kediyle ne yapacaksın? Ben çok merak ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Gitmeden şimdi ayaklarını ötürmeliyim de.